Adım Namik Tuncel. Dünya Beyaz Baston ve Güvenlik Günü için lisedeki çocuklarla beraber farkındalık projesi hazırladık. Öğrencilerimizin engellilik nedir merak ettikleri için onları beyaz bastonu aldık. Öncesinde eğitim verdik okulda, sonrasında çarşıda, esnafla alışveriş yaparken, yolda yürürken gerçek hayatta nelerle karşılaşacaklarının bizzat yaşayarak görmelerini istedik. Bugünkü etkinliğimizde onu uyguluyoruz. Çocukların burada bir sürü soruları var. Halka olsun, kendime olsun bir sürü sorular var. Onları cevaplayacağız.
Merhabalar, ben Ayvalık Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeni Özgül Uysal. AYAL Sosyal Sorumluluk Kulübü öğrencileriyle bugün Beyaz Baston Güvenlik Günü, Dünya Güvenlik Günü ile ilgili bir farkındalık etkinliği yapacağız öğrencilerimizle. Amacımız insanların biraz daha duyarlı olması bu konuda.
İsmim Çınar, soyadım Can. Ayvalık Anadolu Lisesi'nden geliyorum.
Sizin kulübünüzün başkanı olarak burada bugün etkinlikte ne yapacaksınız?
Bugün beyaz bastonun farkındalığı hakkında bir proje gerçekleştireceğiz. İnsanlara bu beyaz bastonun önemini anlatacağız ve insanları bilinçlendireceğiz.
Şimdi engelleri görüyorsunuz. Nasıl bir duygu?
Gördüm. Valla bugünü yani bilmiyorum, herhalde yaşıyorlar, onlar daha iyi biliyorlar. Yaşıyorlar. Çok kötü bir duygu tabii görmemek.
Güvenlik günü. Ama kaldırımdan yine aşağı inmiyoruz.
Fatma Şengönül. Çok güzel, çok duygulandım. Şu an herkes bunu yapması lazım. Anlayabilmek için.
Garip bir duyguydu. Bir yerlere çarpma ihtimalim vardı. Dikkatli gitmem gerekiyordu. Her an önüme her şey çıkabilirdi. Yani ne bileyim, yola da çıkabilirdim onun yerine. Korktum biraz.
Benim için gerçekten zor ve garip bir duyguydu. Yani böyle yaşamak, bu kadar kısa sürede bile ben bu kadar korktuysam bilmiyorum.
Önünde engeller çıktı mı?
Evet, çıktı fazlasıyla.
Ne türlü engeller?
Motora çarptım, tabureye çarptım, çiçeğe çarptım. Yani önümü göremeden gerçekten çok zormuş.
Katılıyorum öğrencilerime. Tabii ki korkunç bir deneyimdi bizim için. Keşke yardımcı olabilecek bir şeyler olsa. Yani bir vatandaş olarak dışarı çıkabilmeli insan. Görmeyebiliriz, her an hepimiz başına gelebilir. Yandan sağdan soldan birileri çarpıyor. Kim olduğunu görmüyorsunuz. Çantanıza birisi saldırabilir, onu görmüyorsunuz. O açıdan da tabii ki güvenlik refakatçisiz çıkmak çok zor.
Başınıza geldi deminden değil mi?
Evet.
Birisi çantanıza da aldı.
Çantama evet asıldı birileri.
Motor duydum.
Başka?
İnsanların konuşma sesi.
Harika, başka?
Şu taraftan bir araç geliyor.
Evet. Uzak mı araba?
Şöyle geliyor.
Araba mı?
Şu anda yakınlaştı.
Araba mı kamyonet mi?
Şu anda dibimde kamyonet.
Abi harika demek. Ha.
Şu anda uzaklaşıyor.
Tamam gülüm, tamam, bırak biz de konuşalım. Harika ama bak bu çok önemli. Bu bana yakın mı? Geliyor mu? Uzaklaşıyor mu? Bana tehlike arz ediyor mu? Heh, bak şu anda aslında buraya trafiğe kapalı. Burada motordan gitmesi yasak ama gidiyor. O yol bizim için. Ve ben engelliyim, güvenli bir yerde olarak hissediyorum kendimi ama değilim. Niye? Adam motorundan girdi.
Normalde kurallara bakarsak her taşıtın geçerken beklemesi gerekiyor. Ama yola çıkmadan maalesef ki görme engelliler görülmüyor. Yani o yüzden yapacak hiçbir şeyimiz yok aslında. İnsanlara bu duyarlılığı sağlamamız gerekiyor. Ama insanlarda da bu duyarlılığı göremiyoruz.
Araçlar durdu mu?
Hayır. Maalesef ki durmadı. Ancak yola çıktığımızda bizi fark ettiler ve o zaman durdular.
Devam. Buradayım.
Burada çanta var mı? Nerede abi?
Bir saniye, bir saniye. Bak. Arkadaşlar gelir misiniz bir? Gelin bir. Bak. Yardım istediği deminden bir arkadaştan yardımcı olmadı. Beyefendi çok iyi niyetli, yardım etti, tarif etti. İki dükkan ileride. İyi de sen körsün. İki dükkan ileride nereden biliyorsun?
Devam, devam, devam. 3 adım. 1, 2, 3. Şimdi dur. Sağ çeyrek dönüş yap. Dümdüz yürü. İçeridesin.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Şey, ben çanta bakacaktım da.
Tamam, git. Dümdüz git, dümdüz.
Kırmızı. Küçük bir çanta istiyorum.
Nasıl? Işıl benim adım, soyadım Sel, emekliyim.
Işıl Hanım, bir engellisi alışverişe geldi. Nasıl bir duygu?
Daha hassas ve daha duygusal davranıyorsunuz herhalde. Güzel bir duygu. Eğer yardımcı olabiliyorsam, o da mutluysa bana huzur verir.
Anlatırken detaylı bir şekilde anlattınız.
Anlamasını istedim. Yani ben nasıl alışveriş ediyorsam onun da o hisleri hissetmesini istedim.
Güvenli bir yerden alışveriş yaptığını gösteriyor bu bizim için.
Evet, yani benim onu kandırmadığımı ya da çantayı olduğu gibi anlatıp, çünkü benim de iç huzurum önemli. Onu istediği gibi bir model satmak zorundayım. Kırmızı istedi. Kırmızıları gösterdim. Ve detaylı bir şekilde de anlatmaya çalıştım.
Memnun kaldın mı?
Açabiliyor muyum? Evet kaldım. Diğer kişilere sorduğumda bazıları yardım etmedi. Bir tane abi getirdi beni buraya. Abla da çok yardımcı oldu. Böyle kişiler için güvenilir bir yer bence. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba. Ayvalık Anadolu Lisesi'nden geliyoruz. Empati günü yapıyoruz. Evet. Gözünüzü kapatıp biraz empati yapmak istedik biraz bastonla. Yürümeye çalışacağım. Ben senin yanında duracağım. Evet.
Bastonla sağ sol yaparak.
Yani insanların bunu kabul etmemesi de ayrı bir bilinçsizlik. Ya ne bileyim, korkuyorlar işte. Korkmamaları gerekiyor aslında. Herkesin başına gelebilecek bir olay bu.
Başımıza gelmedikçe herhalde anlamayacağız, empati kuramayacağız ama korkuyor insanlar. Muhtemelen onun için kabul etmiyor.
Bu tarz etkinlik daha önce yapmadınız.
Yapmadık. Okulda yapmıştık sadece, dışarıda yapmadık, çarşıda.
Nasıl bir duygu?
Daha iyi görüyor insan. Yani olanaksızlıkları da görüyor, insanların tepkisini de görüyor. Daha iyi gördük.
Geliştirerek daha farklı etkinlikler, bu tarz etkinlikler yapmanız yapılır diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yapılmalı.
Asla empati kurmuyor. Az önce bir tane dükkana girdik mesela. Orada bazıları iplik veya çanta aramaya gittiler. Bazı insanlar duyarlı, yardım ediyor. Bazıları da asla umursamıyor, yoluna devam ediyor. Bence bunu herkes ciddiye almalı ve insanlara yardım etmeliler.
İnsanların böyle yapması doğrusu beni gerçekten üzdü. Bu kadar duyarsız olmaları bir gün başlarına gelebilir. O gün bunları onlar da yaşama ihtimallerine karşı bence duyarlı olmalılardı.
<laughs> İnsanlar çok fazla duyarsız, bilinçsiz ve insanlar korkuyor ama yani sonuçta böyle hayatını geçiren insanlar var. Onu anlamak için aslında böyle etkinliklerde bu insanları anlamak için çoğu şeyde bulunmaları bence çok daha doğru olur.